Merhabalar, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle orta seviye yeni gramer konularını öğreneceğiz. Unit 106 Comparative ikinci dersindeyiz arkadaşlar. Much better, any better gibi, yani bu comparative bölüm vardı ya, hani better ifadesi vardı. Başına much getirerek biraz daha vurgu yapmayı sağlıyoruz. Pekiştirme amaçlı daha fazla, yani derecesini arttırma, bu better ifadesinin derecesini arttırma şeklinde çalışmaları yapacağız. Örneğimize başlayalım. A, much, a lot plus comparative, yani much ve a lot gibi pekiştirgeçlerle birlikte comparative sıfatlarının kullanımını görelim. Before comparatives you can use, yani comparative'den önce şu ifadeleri kullanabilirsiniz. Much, a lot, far, far da a lot vurgusu yapar arkadaşlar. A bit, a little, slightly, slightly de a little vurgusu yapar aynı şekilde. Şimdi örnek cümlelerimize bakalım. I felt ill earlier. Sabahın erken saatlerinde ben daha hasta hissettim. But I feel much better now. Şimdi daha iyi hissediyorum. Much burada daha fazla iyi anlamında daha fazla anlamı vurgusu yapıyor arkadaşlar. A lot better şeklinde. Don't go by train. Trenle gitmeyin. It's a lot more expensive. O daha fazla pahalıdır. Or much more expensive. Yani daha fazla pahalıdır anlamı katar. Could you speak a bit more slowly? Biraz daha yavaş konuşabilir misiniz? Or a little more slowly veya daha fazla yavaş konuşabilir misiniz? This bag is slightly heavier than the other one. Bu çanta diğerinden biraz daha fazla ağırdır. The problem is far more serious than we thought at first. Problem bizim en başta düşündüğümüzden biraz daha ciddi. Any, no ile birlikte comparative kullanımını görelim şimdi. You can use any and no comparative, yani any longer, no bigger gibi ifadelerin kullanımını göreceğiz. I have waited long enough. Yeteri kadar fazla bekledim. I am not waiting any longer. Artık daha fazla beklemiyorum. Not even a little longer. Yani biraz daha fazla bile. Yani artık hiç beklemiyorum anlamı katıyor. We expected their apartment to be very big, but it's no bigger than ours. Biz onların apartmanını biraz daha büyük umuyorduk. Fakat onlarınki bizimkinden hiç bile büyük değil. Yani it isn't any bigger than ours. Yani bizimkinden daha büyük değil. Not even a little bigger. Yani bizimkinden azıcık bile büyük değil. Yani hemen hemen aynı. Hiç büyük değil anlamı katıyor. How do you feel now? Şimdi nasıl hissediyorsun? Do you feel any better? Daha iyi hissediyor musun? Veya hiç daha iyi hissediyor musun?
This hotel is better than the other one. Bu otel diğerinden daha iyi. And it is no more expensive. Ve o daha fazla pahalı değil. Better and better, more and more. Yani biraz daha vurgu yapmak için comparative'leri iki defa kullanımını göreceğiz. We repeat comparatives better and better to say that something changes continuously. Yani bir şeyin gün geçtikçe daha iyi gittiğini anlatıyoruz. Düzenli olarak değiştiğini, sürekli olarak değiştiğini anlatıyoruz. Your English is improving. İngilizcen gelişiyor. It's getting better and better. Gün geçtikçe iyi oluyor. The city has grown fast in recent years. Şehir son yıllarda hızlıca gelişti. It's got bigger and bigger. Gittikçe büyüdü. Burada bigger and bigger gittikçe anlamı katarak arkadaşlar, Türkçedeki gittikçe vurgusunu yaparak büyümek anlamını katıyor. As I listened to his story, I became more and more convinced that he was lying. Ben onun hikayesini dinledikçe biraz daha gün gittikçe biraz daha tatmin oldum ki o yalan söylüyordu. More and more tourists are visiting this part of the country. Gittikçe daha fazla turist bu ülkenin bu bölümünü ziyaret ediyor. The plus the. Yani you can say the sooner the better, the more the better. Yani the more the more kalıbı vardır arkadaşlar. Yani böyle yaptığın sürece böyle olur anlamı katar arkadaşlar. Yani şöyle yaptığınız sürece böyle olur. What time shall we leave? Ne zaman ayrılmalıyız? The sooner the better. Ne kadar erken olursa o kadar iyi olur anlamı katıyor. As soon as possible, yani ne kadar mümkün olduğu kadar erken anlamı kattı. What sort of bag do you want? Hangi çeşit ve hangi marka çanta istiyorsun? Yes. A big one? Büyük mü? Yes. The bigger the better. Büyük oldukça daha iyi. As big as possible. Yani mümkün olduğu kadar büyük anlamı katıyor. When you are traveling, the less luggage you have the better. Yolculuk yaparken ne kadar az bavul olursa o kadar iyi anlamı katıyor. We also use the, the to say that one thing depends on another thing. Yani biz the, the'yı bir şeyin başka bir şeye bağlı olduğunu anlatmak için kullanıyoruz. The sooner we leave, the earlier we will arrive. Yani ne kadar erken ayrılırsak o kadar erken varırız.
If we leave sooner, we will arrive earlier. Yani erken ayrılırsak oraya erken varacağız anlamı katıyor. The sooner you are, the easier it is to learn. Yani the younger you are, the easier it is to learn. Yani ne kadar erken, ne kadar genç yaşta olursan o kadar öğrenmek de kolaydır diyor. The more expensive the hotel, the better the service. Otel pahalı oldukça servis de o kadar iyi oluyor. The more I thought about the plan, the less I liked it. Plan hakkında ne kadar fazla düşünürsem o kadar az hoşlanıyorum. Older and elder. The comparative of old is older. David looks older than he really is. Yani old yaşlı ifadesinin comparative hali older'dır arkadaşlar. David olduğundan daha yaşlı görünüyor. We use elder only when we talk about people in a family. Yani elder ifadesini ailemizdeki daha yaşlı insanlardan bahsederken kullanıyoruz. My elder sister, benim ablam. Their elder son, onların büyük oğlu. You can also use older. Older'ı da aynı şekilde kullanabilirsiniz. My elder sister is a TV producer. Benim ablam bir TV yapımcısı. But we do not say that somebody is elder. Fakat biz birisinin yaşlı olduğunu bu elder'la ifade etmeyiz. My sister is older than me. Yani onun yerine older kullanırız. Benim kardeşim, kız kardeşim benden büyük. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, Comparative dersinin ikinci bölümünde burada sonlandırmış bulunuyoruz. Bunlar arkadaşlar örneklerimizi çoğaltarak daha fazla bu konuları haşır neşir olabilirsiniz. Daha fazla anlamanız daha kolaylaşabilir arkadaşlar. Ancak örneklerinizi kendi hayatınızda vurgulayarak veya uyarlayarak yaparsanız bunlar daha kalıcı yer eder. Daha iyi öğrenme imkanına sahip olabilirsiniz. Hepinize kolaylıklar diliyorum. Videomuzdan hoşlandıysanız like atmayı ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. İyi günler.